Herkese merhaba. I F A iki bin on beş turumuzda Huawei standındayız. Huawei'nin yeni lansmanını yapmış olduğu Mate S modeli elimizde. Mate yedinin devam modeli olarak nitelendirebiliriz bu telefonu. Yine, e, Mate yedinin tasarım çizgilerini devam ettiren bir telefon. Son derece şık ve gerçekten çok hafif bir cihaz. Telefonun arka tarafı da zaten Mate yediyi andırıyor. Ortada küçük bir dokunmaya duyarlı parmak izi sensörü var. Ee, gerçekten Huawei Mate yedide de bu olayı güzel gerçekleştirmişti. Telefonun önce teknik özelliklerini anlatayım sizlere. beş buçuk inçlik ekranda Full H D ekran çözünürlüğü sunuyor. Huawei'nin kendi geliştirmiş olduğu Kirin dokuz yüz otuz beş işlemcisi var. dört artı dört şeklinde çalışan iki nokta iki gigahertz ve bir buçuk gigahertz işlem hızına sahip. dört artı dört toplamda sekiz çekirdeğe sahip. Tabi altmış dört bit olduğunu söylemeye gerek yok. Elimizdeki model Luxury version, version olarak geçiyor. Yani, e, serinin üst modeli. Z beş tarafındaki premium gibi bir sınıflandırma olduğunu söyleyebiliriz. Telefonda üç gigabayt sistem belleği var ve tam yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafıza var. Herhalde bu konuda şu anda dünyada en büyük kapasiteyi sunan cihazlardan bir tanesi olacaktır. Gerçekten önemli bir cihaz ve, e, bunun dışında telefonun dikkat çekici noktalarından bir tanesi Apple'ın Apple Watch'ta ve, e, yeni MacBook'ta kullandığı Force Touch teknolojisi var bu cihazda. Force Touch teknolojili ilk akıllı telefon olarak da söyleyebiliriz. Tabii cihazda şu anda Force Touch'la alakalı herhangi bir uygulama olmadığı için Huawei şöyle bir şey yapmış. Touch S diye bir tane uygulama hazırlamış. İşte buraya dokunuyorsunuz. Biraz daha basılıyor ve hani aradaki farkı görüyorsunuz. Tekrar göstereyim. More powerful diyor ve daha fazla basıyorsunuz ve bu sayede aradaki baskı şiddetini telefonun ayırt ettiğini telefon sizlere bu şekilde gösterebiliyor. Tasarım anlamında baktığımızda Mate yedi dediğimiz gibi Mate yedinin tasarımını devam ettiren bir dizaynı var. Arka taraftaki kamera ve, e, çift tonlu L E D flash yan yana yerleştirilmiş. Alt tarafta parmak izi okuyucusu. E, ön tarafta kamera ve sensörleri görüyoruz. E, bunun dışında Smart Knuckle iki sıfır özelliği var. One Touch Pro kamera modu var. Bunlarla da farklı, e, yazılımsal, e, katma değerlerin telefona ka-, dahil edildiğini söyleyebiliriz. Cihazın alt kısmında iki adet hoparlör ızgarası, micro S, e, micro U S B girişi, yan tarafta sim kart slotu ve sağ tarafta da güç tuşunu ve ses kontrol butonlarını görüyoruz. Ve, e, firmanın kendi geliştirmiş olduğu arayüzü de burada mevcut. E M I U I son, e, son sürümünün olduğunu söyleyebiliriz. Bu sayede de zaten telefon tamamen Huawei yapımı bir telefon olma özelliği taşıyor. Yani bir nevi Huawei'nin de, e, bu tarz katma değerlerle birlikte Samsung'un peşinden gittiğini söylemek mümkün. Farklı kamera arayüzleri var, e, farklı çekim modları var. Bunlardan da biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Huawei'nin kendi geliştirmiş olduğu arayüzle birlikte geldiğini söyleyeyim. Bunun dışında Pro kamera modunu görüyoruz. Settings kısmına girelim hemen. Çözünürlük tarafı da Full H D, yedi yüz yirmi p, V G A gibi video çözünürlükleri mevcut. Hemen ben fotoğraf tarafına geleceğim. Evet, fotoğraf tarafında da bakalım neler varmış.
Evet, şöyle göstereyim. on üç megapiksel, on, on, sekiz ve altı megapiksel şeklinde farklı çözünürlük seçenekleri var. Tabii farklı çekim modları var. Optik görüntü sabitleme var. Ee, bu tarz özelliklerle birlikte Huawei kamera tarafında oldukça güzel bir iş çıkartıyor. Hemen ön kamerayı da açalım. Merhaba arkadaşlar ve Huawei'nin yazılımlarında kullandığı selfie çekerken bakmanız gereken yeri gösteren küçük bir kare var ve bu sayede e, net bir şekilde nereye bakmak, bakmanız gerektiğini anlıyorsunuz ve e, selfie çekerken doğru bir şekilde selfie çekmiş oluyorsunuz. Telefonun ön kamerası da sekiz megapiksel, altı, altı ve sıfır nokta üç megapiksel gibi farklı çözünürlükleri e, ev sahipliği yapıyor ve bu sayede de hem geniş açılı hem de yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Mate S'in Luxury versiyonu hem Force Touch özelliğiyle hem de yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızasıyla birlikte piyasadaki en sıra dışı telefonlardan biri dersek hiç de yanlış olmayacaktır.